En son ne zaman hayal kurduğunuzu hatırlıyor musunuz? Hani bir zamanlar dünyayı gezme fikriniz vardı. Adını bile bilmediğiniz bir ülkede evlenecektiniz. Hani bir motosiklet alacaktınız. Kimsenin çözemediği o denklemi siz çözecektiniz. Binlerce insana şarkı söyleyecektiniz. Siz dünyayı değiştirecektiniz. Bir köpeğiniz olacaktı sizin. Ama yok galiba. Sahi ne zaman vazgeçtiniz köpeğinizden? Hayallerinizden ne zaman vazgeçtiniz? Şimdi tekrar onların peşine düşün. Çünkü bizim bir fikrimiz var. Sizi terk eden sevgilinizin önünden muhteşem bir arabayla geçebilirsiniz. Hep hayalini kurduğunuz o eve sahip olabilirsiniz. Bayılana kadar alışveriş yapabilirsiniz. Mesela safariye çıkabilirsiniz. Bir tekneyle okyanusa açılabilirsiniz. Gerçekten mutlu olabilirsiniz. Evet, bizim bir fikrimiz var. Hayallerinizi geri getirecek bir fikir. Her şeyi değiştirecek bir fikir.